Arkadaşlar Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında karşınızdayım ve her zaman olduğu gibi canlı yayında e, piyasalarındaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Erdem Yıldız'la beraber. Sevgili Erdem, merhabalar, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol abi. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, tabii ki gözler Merkez Bankası'nın Perşembe günkü politika faizinin ne olacağını. Merkez Bankası iki yüz elli baz puan indirmişti Eylül ayında sevgili izleyiciler.
Evet.
Şimdi iki yüz elli beklenmiyor. Neden beklenmiyor? Aslında iki yüz iki yüz elli indirse ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Yani ama ne olur biliyor musunuz? Orada Eylül ayından Ekim ayının yirmi üçüne kadar olan süreçte ekonomide yaşanan kırılganlıklara kayıtsız kaldığı mesajını vermemek için Merkez Bankası e, ve ben temkinli duruşumu sürdürüyorum mesajını vermek üzere Merkez Bankası yüz elli ile yüz baz puan arasında bir indirim bekliyor. Şimdi J P Morgan'ın raporuna baktığım zaman son J P Morgan'ın raporunda da yüz baz puanlık bir indirim öngörmüştü. J P Morgan daha önceden yüz elli baz puanlık bir indirim olabileceğini söylüyordu. Yani Merkez Bankası'nın politikalarında kayıtsız kalmama adına bir indirim yapacak. Ama bu indirim iki yüz elli olmayacak artık, orası kesin. Sen ne söylüyorsun? Araştırma ekibimiz bize ne anlatacak?
Ee, şöyle olabildiğince bu Ekim, Eylül enflasyonundan sonraki Merkez Bankası'nın tutumu kararı tabii ki de önemli. Eylül enflasyonu biraz e, belirleyici oldu burada. Alanı en azından hareket alanı biraz daha dar olduğunu gördük ve yani Eylül, Ekim e, takvim anlamında biraz e, yoğun bir süreçten geçtiği için eli biraz sıkışık. Bundan kaynaklı e, bizim beklentimizi söyleyeyim ben size. Yani biz e, yüz elli baz puan indirim bekliyoruz, e, bu toplantıda. Ama, e, sonrası için de biraz daha, e, veri bazlı, işte Ekim enflasyon takibi ya da Ekim sürecinde biraz daha olabildiğince hani hasar ne boyutta onu olacak, onu takip etmeyi, e, izleyeceğiz, e, göreceğiz. O şekilde özetleyebilirim.
Zaten Kasım'da bir toplantı yok. Aralığın yirmi üçüne kadar da zaten Ekim enflasyonunu Kasım'da görmüş olacağız. Kasım enflasyonunu Aralık'ta görmüş olacağız. O zaman Merkez Bankası gerekirse üç yüz baz puan ve üzerinde adım da atabilir ama enflasyona bağlı olarak hareket edeceğini çok net bir şekilde anlıyoruz. Benim kişisel görüşüm Aralık enflasyonunun baz etkisinden dolayı düşük geleceğinden dolayı senenin sonu geçtiğimiz yılın Aralık ayına göre Merkez Bankası Ocak ayında asıl büyük adımını atar. Ocak ayına kadar da yani şimdi yüz elli dediğine katılıyorum. Aralık'ta da hani maksimum bir veriye göre iki yüz ile yüz elli iki yüz bandı aralığında bir faiz indirimi yapar. Bu indirim döngüsünden vazgeçmez Merkez Bankası. Reel sektör de bunu bekliyor. Ama yan yollardan ve makro ihtiyati tedbirlerle de reel sektörü destekleyecek. Zaten bir büyük olasılıkla enflasyon muhasebesinden de çıkılacak iki bin yirmi altı yılında. Bu da artık netleşmiş vaziyette. Böyle olunca Ocak ayında asıl büyük indirimi, büyük adımı atar diye düşünüyorum. Ve borsaya gelelim istersen. Borsa İstanbul cephesinde durumlar nasıl? on bin iki yüz destek seviyesinin altına inmekten kurtuldu borsa sonunda.
Evet, yani on bin üç yüz on bin iki yüz bandının altına çok fazla inmiyor. Ee, hemen şeyi geriye saralım. Ee, görüntüyü geriye saralım abi.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta Cuma günü işte bu, e, Amerika-Çin gerginliği vardı. Ek tarifeyle alakalı, e, bir piyasada Trump'ın açıklamasıyla beraber piyasalara satış gelmişti. Sonrasında, e, Trump ve hükümetinin Çin'e yönelik biraz daha iyimser tablosu, tablosuyla beraber tekrardan pozitif ivmenin şekillendiğini gördük ki Asya tarafında Japonya ile beraber zaten pozitif, e, hareketlilik sürüyor. Yani kısaca aslında piyasadaki risk unsurları jeopolitik, makro, e, ve genel haber akışları odaklı. Evet, buradaki negatif etkiler devam ediyor. Haberler henüz, e, ortadan kalkmadı ama, e, böyle gün içerisinde ya da işte iki günde bir, üç günde bir Trump'ın açıklaması, e, ya da başka bir yerden açıklama, jeopolitik bir açıklama, e, ya da Amerika üzerinde bir veri gelmesiyle beraber piyasa tekrardan kendi pozitif ivmesini yakalamaya çalışıyor. Bu doğrultuda biraz, e, volatiliteyi sürüyor ama pozitif ivmenin devam ettiğini görüyoruz teknoloji hisseleri ağırlıklı. Biz zaten buradan çok fazla etkilenmiyoruz çünkü çok teknoloji temalı bir borsamız yok. İçeride kendi dinamiklerimiz var. Eylül ayı bizim için biraz, e, volatildi en azından Eylül'ün ikinci haftasıyla beraber. Ekim de keza aynı şekilde geçti. E, bu hafta biliyorsunuz ki yoğun bir takvim. Dün, e, bir karar vardı ki zaten her gün, e, bu davalar sürecek. Dünkü de erteleme gelmişti. Bunu piyasa bahane ederek bir miktar, e, bizce teknik anlamda bir toparlanma, düzenli, e, yukarı yönlü hareket yaptı. E, bu ay sonuna kadar biz biraz volatil seyrin devamını bekliyoruz. on bin üç yüzün altına geldik, hızlı toparladık. Tekrardan buranın üzerinde kalıcı olacak mı olmayacak mı buna bakacağız. Yukarıda da on bir bin bölgesini takip ediyoruz. E, buranın üzerine atması, atmak için kısa vadede çok, e, önemli majör böyle yukarı bizi sert çekecek haber akışları gördüğüm kadarıyla yok. E, tamamen işte siyasi, e, haber akışlarından gelecek etkileri, fiyatlamalarını izleyeceğiz. Bununla beraber yukarı çıkabiliriz. Ekim sonu itibariyle de zaten bilanço dönemine girmiş bulunmaktayız. Artık önümüzde bu siyasi takvimi bir kenara bırakıp tamamen, e, işte makro gelen verilerle beraber, bilançolarla beraber biraz daha hisse bazlı kendi iş dinamiklerimize dönük yukarı yönlü fiyatlamaları sürdürmesini bekliyoruz.
Şimdi e, tabii ki izleyicilerimizin sorularına da bir bakalım. E, zamanı da doğru kullanalım. Astor'u sormuş İlyas Aksoy kardeşimiz.
Tabii. E, bu arada bizim şey çıktı, e, bilanço beklentisi raporumuz çıktı.
Tabii.
E, yüz seksen
Onu nereden bakacağız? E, Marbaş Menkul Değerler internet sitesine girer.
Sosyal internet sitesinde var, Twitter'da var, sosyal medyalarda var. E, gene aynı şekilde Marbaş müşterisiyseniz size mail olarak gidiyor. Oradan görebilirsiniz. E, Astor üzerinde bizim üçüncü çeyrekte yedi nokta üç milyar ciro, iki nokta üç milyar FAVÖK, bir milyar, bir nokta bir milyara yakında net kar beklentimiz var. Buradaki yorum, e, yani iş ilişkilerinde görece sakinleşmeyle beraber, e, maliyetlerde baskı var. E, maliyetlerden kaynaklı biraz marjlar daralma takip ediyoruz. E, burada da kümülatif baktığımızda bir miktar sınırlı daralma bekliyoruz karlılık anlamında. E, çeyrekten çeyreğe FAVÖK'te de yüzde sekiz buçuk civarında bir daralma bekliyoruz. Yani kısaca özet geçmek gerekirse, e, çeyreklik anlamda FAVÖK tarafında bir miktar geri çekilme bekliyoruz. yüzde sekiz ile on arasında. Ama yıllık, e, yıllık kümüle baktığımızda satışlar ve FAVÖK'te büyüme, net kârda hafif geri çekilme bekliyoruz.
Bu arada e, Türkiye Sigorta'nın bilançosu iyi geldi. Anadolu Hayat'ın bilançosu da Hayat'ın, Anadolu Hayat emekliliğin bilançosu da Türkiye Sigorta gibi iyi gelir mi diye sorayım. Ama sormuşken tabii Türkiye Sigorta ile ilgili görüşlerini de almak isterim.
E, Türkiye Sigortası bilançosu iyi geldi. Zaten sigortacılık özelinde bizim kendi, e, yorumumuzu önceki yorum, e, to-, şeylerde, yayınlarda da söylemiştik. Şimdi faiz indirim döngüsünün bila-, e, özellikle sigortacılık özelinde İnsanlar aslında negatif fiyatlamasını bekliyor ama yani sigortacılık portföyü o kadar büyüdü ki, e, sektör o kadar büyüdü ki çok ciddi proaktif bir yönetim var. Yani yeri geldiğinde tahvil alabiliyor, yeri geldiğinde hisse ağırlığını arttırabiliyor gibi gibi faktörler. Bundan kaynaklı biz ekstra bir hasar beklemiyoruz. Artık önümüzdeki dönemlerde de e, bu etkin yönetimin sürmesiyle beraber sürdürülebilir karlılık yapısı bekliyoruz. Türkiye sigorta üzerinde bilanço iyi. E, Anadolu Hayat üzerinde de bilançonun biz iyi gelmesini bekliyoruz. Yani burada e, şöyle söyleyebilirim. Hem çeyreklik hem yıllık anlamda e, biz karlılıkta güçlü artış bekliyoruz. Ta, T L bazında da Eylül, ayı, Eylül ayına baktığımızda prim üretimi anlamında en güçlü e, en güçlü dönemdi tarihsel anlamda. Ondan not geçmekte fayda var. Sigortacılık özelinde yani e, diyecek çok fazla bir şey yok. İşler iyi gidiyor. Orada da yaklaşık e, bir, bir nokta kırk beş milyar civarı yakın bir net kar bekliyoruz. Çeyreklik bu yüzde dokuz civarında bir e, büyümeye tekabül ediyor bu. Artışa tekabül ediyor.
Peki Net Holding temel olarak yorumlar mısınız demiş Ali Bey.
Tabii. E, şimdi şöyle, Net Holding özelinde de bizim tahminimiz var. beş yüz milyon T L civarında bir net kar bekliyoruz. Burada e, bazı şirketler bu mali, maliyet optimizasyonu, gider optimizasyonu iyi yapıyor. Burada Net Holding'de de üçüncü çeyrek özelinde biz bunu görmeyi bekliyoruz. Ki zaten üçüncü çeyrek e, Net Holding'in içerisindeki şirketler bünyesine bakınca turizm işi yapan bir holding. Onun için üçüncü çeyreğin zaten güçlü geçmesi bekleniyor. Net Holding üzerinde de bunu görmeyi bekliyoruz. Çeyreklik anlamda geçtiğimiz ikinci çeyreğe göre yüzde yirmi, yüzde yirmi sekiz civarında net kar büyümesi, geçtiğimiz yıla kıyasla hafif yatay geri çekilme. beş yüz milyon civarında da net kar bekliyoruz.
Peki e, iki gıda şirketim var. Bir tanesi Göknur, bir tanesi Kervan Gıda.
Şimdi Göknur ve Kervan Gıda hakkında yorum. Yani burada şöyle, e, gene aynı şekilde gıda tarafında ürün maliyetleri, yani e, girdi maliyetleri, ham madde maliyetlerinde geri çekilme var. Bu zaten maliyetler açısından şirketlere karlılığına pozitif etkileyici bir unsur. E, burada biz artık önümüzdeki süreçte bizim kendi konjonktürel değişimimizden kaynaklı ülkenin e, kademeli toparlanma bekliyoruz. Hem hacimsel anlamda hem satışlar anlamında hem karlılık anlamında. E, burada da gene aynı şekilde kademeli toparlanma bekliyoruz. Çeyreklik baktığımızda yani satışlarda yüzde yirmi beş artış, FAVÖK e, paralel net kârda da yüzde otuz sekiz kırka yakın bir artış bekliyoruz Göknur Gıda'da. üç yüz milyon e, T L net kâr, üç yüz seksen milyon civarında da FAVÖK beklentimiz var.
Peki e, Net Holding, Net Holding'i sormuştum pardon.
Evet.
E, Halk Bankası'nı soracağım. Emine Hanım sordu onu.
Yani şöyle söyleyeyim ben size, e, ha, bankacılık özelinde zaten söylemiştim. Çeyreksel anlamda giderek, e, toparlanan bir karlılık göreceğiz. Dördüncü çeyrek görece biraz daha iyi geçecek. Biz bankacılık özelinde kamu bankasını biraz daha, kamu bankalarını biraz daha ön plana tutuyoruz.
Onların bilançoları iyi gelecek değil mi? Kamu bankaların bilançoları öyle görünüyor.
Evet, yani, e, biz biraz daha ön plana tutuyoruz ama Halkbank özelinde şöyle bir hikaye var. Yani evet, operasyonel anlamda şirketin bilançosu ya da karlılıktan ziyade bir Halkbank davası hikayesi var. E, süre gelen yıllardır. İşte en son, e, Amerika ile yaptığımız görüşmelere paralel oradan bir gelişme bekliyor piyasa. E, geçtiğimiz toplantıda da gelişme beklentisiyle beraber bir miktar yukarı yönlü hareket yapmıştı. E, beklenti gerçekleşmeyince hızlı hızlı bir şekilde geri satıldı. Bunlar kısa vadeli fiyatlamalara etkileyici, e, faktörler. Her zaman bu bizim gündemimizde. Oradan gelecek haber akışları şirketin, e, finansallarına bakmaksızın fiyatlamayı önemli derecede etkileyecek faktörler. Ama operasyonel anlamda, yani, e, karlılık anlamında baktığımızda yedi nokta altı milyar civarında biz, e, Halkbank üzerinde karlılık bekliyoruz. Bu da çeyreklik anlamda geçtiğimiz çeyreğe kıyasla yüzde elli civarında bir, e, net kar büyümesi demek oluyor. Kısaca orada işler iyi.
Peki e, iş finansal kiralama, iş finans.
İşfin, e, açıkçası İşfin çok fazla benim takip ettiğim bir şirket değil. E, yani şöyle takip ettiğim derken biz satış karlılık tahminleri yapıyoruz ama tek kişilik bir ekip değilim tabii ki. Çalışma arkadaşlarımız, ekibimiz var.
Tabii.
E, bununla beraber herkesin kendi sektörü var. E, çalışma arkadaşım, ekip arkadaşım aslında finansal kiralama faktörü tarafına bakıyor. Ama İşfin özelinde bizim, e, buradaki gördüğümüz karlılık tahmini bir milyar T L civarında net kar bekliyoruz. E, burada da faiz indirim döngüsü var olsun olmasın beş yıla saran, yani hafif hafif büyüme oranlarının azaldığı bir yapı görmeye devam edeceğiz kısaca. E, burada çeyreklik geçtiğimiz çeyreğe yatay bir, e, seyir diye özetleyebilirim. yüzde beş, yüzde altı civarında bir geri.
Peki e, Vişne Madencilik var mı sende?
Hiç yok yani, e, takip etmiyoruz.
Peki e, Koç Holding.
Koç Holding hemen açalım. Ee, şimdi burada da on milyar biz net kar bekliyoruz. Çeyreklik anlamda yüzde yirmilik bir daralma ama, e, şimdi iştiraklerine baktığımızda yani, e, finansallar anlamında biz güçlü bir yapı bekliyoruz. Özellikle Tüpraş'ın katkısıyla beraber. E, bundan kaynaklı kademeli, top, kademeli toparlanma sürecinden hani iyi ayrışacağını beklediğimiz bir holding. E, beğendiğimiz bir şirket, beğendiğimiz bir holding. E, çeyreksel anlamda daha da iyi olacaktır. Tüpraş'ın etkisi burada biraz, e, ön plana çıkacak üçüncü çeyrek özelinde. E, oradaki beklentimiz on milyar net kar.
Peki e, Ford Otosan sizce hala temettü hissesi mi? Son günlerde endeksten çok fazla e, düşüyor demiş Nur Hanım.
Şimdi Ford üzerinde şöyle bir şey var. Ee, Ford'un Ağustos ayında bil-, şöyle belki yatırımcılar bilmiyordur. Ağustos ayında şirket, e, planlı bakım yapıyor. Yaklaşık bir on beş gün civarında. Onun için, e, adetsel anlamda Ağustos biraz daha geri kalıyor. E, ihracat rakamlarına baktığımızda gene ikinci çeyreğin hafif aşağısında rakamlar gerçekleştiğini görüyoruz. Ama içeride satışlar görece iyi gidiyor. E, şirketin operasyonel anlamda hiçbir sıkıntısı yok. E, biz beğenmeye devam ediyoruz. Güçlü bir, e, ihracat oyuncusu. Yani son zamanlarda bir miktar geri çekildi. E, burada çeyreklik bir miktar daralma var ama net kar tarafında, e, gene yüzde yirmi beş otuz civarında geçtiğimiz çeyreğe kıyasla bir, biz artış bekliyoruz. Bu kademeli toparlanmanın devamını bekliyoruz. Ama üçüncü çeyrek ikinci çeyreğe kıyasla, e, bir miktar daha aşağıda kaldığını söyleyebilirim.
Peki e, Alarko'yu yorumlar mısınız demiş bir arkadaşımız.
Bir de bakalım. Ee,
Bu arada yatırım fonlarına ilişkin çok abartılı yükselmeler var. Özellikle döviz bazlı yatırım fonlarına bir talebin son dönemde e, yani dört milyar dolarlık bir e, döviz alımı var. Özellikle yatırım fonlarında. E, şeyde de altın e, döviz olarak mevduatlarda da bir beş milyar dolarlık bir, orada da toplamda bir on milyar dolarlık bir alt döviz ve döviz fonlarının olduğunu görüyoruz. Bu bilgiyi de vereyim, soru olarak gelmiş. Sana da bunu sormamış oldum. Şimdi Alarko'yu yorumlayalım. <laughs>
Abi Alarko'da çeyreklik, e, anlamda bizim beklediğimiz, e, rakam yedi yüz milyon T L civarında net kar. E, bu da yaklaşık, e, year on year yani geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla yüzde elli elli beş civarında bir daralmaya tekabül ediyor. E, burada Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan kaynaklı bir, e, nakit girişini takip edeceğiz ama, e, genel tarafı yani elektrik tarafındaki zayıf seyir bir miktar şirketin karını baskılayabilir. Yani şirket dönüşüm sürecinde biliyorsunuz ki. Bu da kademeli olarak gerçekleşiyor. Bu kademeli gerçekleşmede de hani bir, e, A'dan Z'ye hızlı bir şekilde dönüşüm bekleyemeyiz. Kademeli toparlanma bekliyoruz ama hani karlılık anlamında üzerinde bir miktar baskı var diye özet geçebilirim.
Peki Altınay'ı sormuş Yıldız kardeşimiz. Altınay'ı sorabilir miyiz? Kol kesmek mantıklı olur mu Altınay'da bu seviyelerde?
Ee, ya şöyle, yani aslında her yayında Altınay sorusu geliyor. Buradaki temel durum şu şekilde özetleyebilirim. Savunma sanayinde müzik çalmaya devam ediyor. Ana oyuncumuz Aselsan ama, e, Altınay gibi şirketler, yani savunma sanayine iş yapan şirketler, görece küçük şirketler bu pozitif döngüden etkileniyor. Yani şirketin finansalları iyi gelse de kötü gelse de buradaki müzik çalmaya devam ettikçe Altınay'da etkileniyor. Bizim Altınay'da da bir karlılık tahminimiz var. beş yüz elli milyon T L e, biz üçüncü çeyrekte satış, yani FAVÖK, e, kusura bakmayın, ciro bekliyoruz. yüz on milyon T L FAVÖK, elli milyon da net zarar bekliyoruz. E, burada yani bir baz etkisi var, düşük baz etkisi. E, yıllık da hafta olsa bir toparlanma gibi gözükecek ama e, burada da kademeli toparlanma biz e, izleyeceğiz. Henüz reel anlamda bir toparlanma söz konusu değil, kademeli toparlanma olacak. Biliyorsunuz ki savunma sanayi şirketlerinde son çeyrek esas önemli çeyrek. Burada son çeyrekteki hareketlilikleri takip edeceğiz ama e, özet geçmek gerekirse year on year, yani geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla kümüle baktığımızda e, bir miktar artış göreceğiz bilançolarda. Çeyreklik yatay geçecek e, gibi özet geçebilirim. Buradaki toparlanma biraz kademeli geçecek. Henüz e, böyle reel bir toparlanma yok.
Peki Kardemir'i sor, sorayım sana.
Şimdi demir çelik sektörünü Kardemir'den sonra Ereğli'yi, Ereğli'yi de söyleyeyim. E, Kocaeli'de tarafı kapatayım.
Tabii söyle.
E,
Ağanın elinden tutulmaz. Bize Kardemir'i soralım. Sen ikisini birden söyle. <laughs>
tabii yani e, şöyle abi, demir çelik sektöründe aslında iç taraftaki konjonktürel etkiden kaynaklı, yani faiz indirim döngüsüne girdiğimiz için e, sektörel bir canlanma var. Tabii ki de yüzde yüz canlanma yok ama kademeli de olsa bir toparlanma var. İçeride Kardemir, Ereğli, Kocaer olsun. Yani içeriye yapılan satışlarda e, üretilen malın satılamaması gibi durum söz konusu değil. Üretilen mal karşılanıyor. Yani e, hacimsel anlamdaki faaliyetlerden, hacimsel anlamdaki satışlarda, satışlardan herhangi bir sıkıntı yok. Fakat buradaki tek sıkıntı Kardemir'de de Ereğli'de de e, Çin'den kaynaklı, yani çelik fiyatlarının asıl belirleyicisi Asya ve e, özellikle Çin olduğu için Çin'den kaynaklı ürün fiyatlarında baskı var. Bu baskı sürüyor. Biz yılın ikinci yarısında, ikinci yarısından sonra üçüncü çeyreğin başından e, itibaren biz hafif de olsa toparlanma bekliyorduk. Fakat bu toparlanma henüz gerçekleşmedi. Gerçekleşmediği için de içerideki kademeli toparlanmanın etkisiyle beraber bir miktar ayakta dursa da esas anlamda beklediğimiz karlılık seviyesinden hala çok uzak Ereğli'de, Kardemir'de. Bunun için e, biraz da haber akışlarını takip etmek lazım. Çelik fiyatlarında henüz e, net bir toparlanma yok. Ereğli'nin bilançosu gelmişti. Orada da satışlar beklentinin üzerinde geldi. E, FAVÖK ve net kâr beklentimize paralel geldi. Piyasa beklentisine de paralel geldi. Aynı hikaye orada da devam ediyor. Ton başı FAVÖK altmış dört dolardı ikinci çeyrekte. Bu çeyrek altmış sekiz dolar oldu. yüzde altı arttı.
E, üretim, hacim, hacimsel satışlarda bir sıkıntı yok. Fakat ürün fiyatları baskılamaya devam ediyor. Ereğli özelinde bir e, altın untek raporu gelecekti. Gelmedi. Henüz biraz gecikti ama e, oradaki bir beklenti, piyasa beklentisi Ereğli'yi e, canlı tutmaya devam ediyor. Bunun da biz e, rapor gelene kadar Ereğli üzerinde pozitif katalizör oluşturmasını bekliyoruz diye özet geçeyim. Kocaeli özelinde de e, sektör iyi de olsa kötü de olsa yani e, ürün portföyünü katma değerli ürün gamına çevirmeye yönelik e, devam ettiği ve işte kapasite artışı gibi yatırımlar planladığı için burada biz e, Ereğli, Ereğli Kardemir'den görece biraz daha defansif bir yapıda Kocaeli'yi koyuyoruz ve beğeniyoruz diye özet geçeyim. Yani
Çok teşekkür ediyorum Erdem verdiğin değerli bilgiler için. Arkadaşlar yarın on ikide biz yine canlı yayında karşınızda olacağız. Gün ortasında Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza abone olursanız ve beğenileriniz bizim için önemli. Beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakınız efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.